Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte babam bana sürpriz bir hediye almış, onu açacağız. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Bakın. Şimdi açmaya başlayalım. Şimdi böyle oturtturucuları şeyleri çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan çıkartacağız. Buradan çıkartıyoruz.
Oralarını kesersen çıkartabilirsin. Kes.
Evet. Evet arkadaşlar. Açıyoruz. Saçı var.
Şuradaki lastikleri.
Lastikleri keseceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Barbie'miz çıkıyor.
Çok güzel bir Barbie gördüğünüz şekilde. Arkadaşlar gibi. Şimdi bulutları çıkartacağız arkadaşlar. Böyle şekli. Şimdi bulutları çıkartacağız. Arkadaşlar bulutlar çıkıyor. Evet arkadaşlar, burada bir tane bulut çıktı. Bu bulutu köpeğin takasına takıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi de ağlayan bulut var. Bakın aşık olmuş bulut. Şimdi sırada kızgın bulut. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir bebek. Gördüğünüz gibi.
Sonsuz hareket herhalde değil mi Zeynep Yağmur?
Evet.
Göster bakalım hareket, sonsuz ayaklarını, ellerini.
Durun arkadaşlar. Şurasını kes unutmuşuz.
Bakın arkadaşlar. Gayet güzel bir sonsuz hareket. Bilekleri kırılıyor. Eklemi, sonsuz hareket eklemi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer kanalıma abone olmayı unutmayın. Zile tıklamayı da unutmayın. Hoşça kalın.